Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, Savaşçı dizisinin ekibi birlikte mangal yapmışlar ve dizinin Haydar Yüzbaşısı mangal yapmış, köfteleri kızartmış ve tüm ekibe dağıtmış. Arkadaşlar, Erkan Meric'i de açken mangalın başında görebiliyoruz. Onun bu görüntüleri Erkan Meriç açken neler yapabilir diye bir başlıkla magazine sunulmuş. Arkadaşlar, Erkan Meriç Savaşçı ekibinde çok eğlendiğini, o arkadaşlarını yani ekip arkadaşlarını çok sevdiğini, onlarla çok iyi anlaştığını, çok iyi alıştığını söyledi. Onları çok sevdiğini de belirtmişti. Biz de buradan onlara kucak dolusu sevgimizi gönderiyoruz. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz.